Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız diye soracağım ama maalesef cevapları duyamayacağım. Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Hiçbir probleminiz, sıkıntınız yoktur. Videoları şakır şakır izliyoruzdur. Notlarımızı güzel güzel tutuyoruzdur umuyorum. Yani tabii ki herkes ister sınıf ortamında ders anlatmayı, ders dinlemeyi. Çok özledik böyle durumları. Kıymetini bilememişiz, öyle söyleyelim. Ama elimizde böyle bir durum var. Biz de bu durumu böyle değerlendiriyoruz. Olabildiğince özverili bir şekilde çalışalım arkadaşlar. Hepimiz birbirimizi özledik. Yani o yakın günler, o aydınlık günler yakın gelecek. Ama lütfen lütfen bir an olsun böyle bir boşluğa kapıldığınız zaman o gider. Kendinizi asla boşluğa bırakmayın. Ve umuyorum ki şöyle güzel bir şekilde ilerliyorsunuzdur. Evet, dersimize dönelim. Şimdi bugün Amasya görüşmelerini işleyeceğiz. Amasya görüşmelerini Amasya Genelgesi'yle tabii ki karıştırmıyoruz. Çünkü Amasya görüşmelerinde biz artık temsil heyetinden bahsediyor olacağız. Temsil heyetinin bulunduğu bölge Ankara bölgesi ama yani henüz Ankara'ya gelmişler dersek yalan olur. Ankara'ya biraz daha sonra gelecekler. Bu Amasya görüşmelerinden biraz daha sonra gelecekler. Onların hepsinden bahsedeceğiz. Videoları da kısa kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Yüklemede sıkıntı çıkıyor. Evet, şimdi Amasya görüşmelerinde dediğim gibi bir temsil heyetimiz var. Bir de ne var? İstanbul hükümetimiz var. İstanbul hükümetini şöyle hatırlayalım. Biliyoruz zaten. Ama yine de hatırlayalım. İstanbul hükümetinde bir damat Ferit vardı. İtilaflarla çok güzel bir şekilde bağını kurmuştu. Hatta ne diyordu? İngiliz mandaterliği diyordu, değil mi? İngilizler gelsin, bir mis gibi biz yaşayalım arkadaş diyordu. Ama İngiliz mandaterliğinde, yani manda ve himayesinde anlattığımız gibi durumlar hiç de sanıldığı gibi değil. Yani hiç de onlar bizi koruyacak gibi bir durum olmayacaktı. Şimdi Damat Ferit Sivas Kongresi yapıldığında işte Elazığ valisini Ali Galip'i ne yaptı? Dedi ki engelle Mustafa Kemal'i. Mustafa Kemal'i engellemesi için bir sürü yolları kapattırdı. İşte demir yolunu falan kapattırdı. Gelecek olan milletvekillerinin önünü kesti, geri gönderdi. Bir sürü bir sürü şey. Ama buna rağmen Sivas Kongresi yapıldı mı arkadaşım? Yapıldı. Sivas Kongresi'ni topladılar ve Damat Ferit o görevini layıkıyla yerine getiremedi. Bundan dolayı Damat Ferit istifa etti. Yerine kim gelmişti? Ali Rıza Paşa hükümeti gelmişti.
Ali Rıza Paşa hükümeti. Ali Rıza Paşa hükümeti arkadaşlar şöyle anlatalım. Milli mücadele yanlısı Mustafa Kemal'e biz mücadelende yanındayız diyecek. Mustafa Kemal de diyecek ki tamam mücadelede yanımdasın ama bak sakın mücadeleyle alakalı itilaf kuvvetlerine bir şey yetiştirmeyesin gibi bir durum da söz konusu. Neyse konumuza devam edelim. Ali Rıza Paşa hükümeti ile biraz daha ılımlı, yani milli mücadeleyi biraz daha ılımlı temsil heyeti arasında görüşmeler başlayacak. Temsil heyeti milli mücadeleyi destekleyen, İstanbul hükümeti hükümet olarak arkadaşlar desteklemeyen taraftı. Bunu biliyorsunuz. Çünkü İstanbul hükümetinde ne vardı? İtilaf kuvvetleri vardı. Orayı koruma altına, güya tabii ki koruma altına almışlardı ama böyle bir durum söz konusu değildi. Şimdi görüşme yapılacak. Biz bu görüşmelere işte Amasya görüşmeleri diyeceğiz. Ali Rıza Paşa Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı görüşmelere gönderecektir arkadaşlar. Temsil heyetinde kim olacak? Temsil heyetinde Mustafa Kemal olacak. Rauf Orbay olacak. Gördüğünüz gibi Mustafa Kemal'in her zaman yanında kim var? Rauf Orbay var. Rauf Orbay olacak. Ve bir diğeri de Refet Bele. Bu Refet Bele çok belirgin değildir ama Bekir Sami, önce onu yazabilirdik tabi. Bekir Sami burada daha belirgin bir durumdadır. Ve Amasya görüşmelerinde temsil heyetinin istediği birkaç şey olacak. Birkaç maddelik bir şeyler isteyecek. Bunu yazacak ve Salih Paşa'ya verecek. Salih Paşa diyecek ki, hatta istedikleri birazdan yazacağız buraya tek tek. Salih Paşa diyecek ki en sonunda, Paşam sen hiç merak etme. Ben bunların hepsini kabul ettireceğim. Kabul ettiremezsem de istifa edeceğim diyecek. Bak bu kadar nasıl diyelim inanıyor. Yani o milli mücadelenin ruhuna inanıyor. Salih Paşa'dan bahsediyorum. Aynı zamanda milli mücadelenin o ruhunu ya da o Amasya görüşmelerinin maddelerini İstanbul hükümetine kabul ettireceğine o kadar inanıyor ki ama göreceğiz tabii sonunda neler olacak. Evet, birkaç maddelik bir şeylerimiz var, onları yazalım. Şimdi dediğimiz gibi iki taraf var, tamam mı? Bak unutmuyoruz. İki taraf var Amasya görüşmelerinde. Biri temsil heyeti, biri İstanbul hükümetidir arkadaşlar. Bundan sonra da zaten hep temsil heyetinden bahsediyor olacağız. Evet, şöyle tahtayı sileyim.
Siz de notlarınızı güzelce tutun. Mustafa Kemal ne diyor? Tabii ki milli direnişi istiyor değil mi? Milli birlik, beraberlik istiyor. O zaman şunu da bir sileyim de arkadaşlar. Evet. Şöyle diyelim. İşgale karşı maddelerini yazıyoruz. İşgale karşı hep birlikte olunacak. Hep birlikte olunacak. İstanbul hükümeti, diğer maddemiz, İstanbul hükümeti temsil heyeti ile Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti ve Sivas Kongresi'nde alınan kararları tanıyacak. Arkadaşlar, <clears throat> buradaki tanıyacak ifadesi siyasi anlamda tanımaktır. Yani karşılıklı iki insanın tanınmasından, tanışmasından ziyade şöyle bir durum söz konusu. Eğer İstanbul hükümeti temsil heyetini tanırsa, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni ve Sivas Kongresi, zaten Sivas Kongresi biliyorsunuz ulusal kararların alınmış olduğu bir kongreydi. <coughs> Ve bundan dolayı bunu tanırsa eğer İstanbul hükümeti Sivas Kongresi'ni tanırsa demek ki milli mücadele destek veriyordur arkadaşlar. Böyle bir anlam çıkarabiliriz buradan. Zaten Salih Paşa hükümetiyle Amasya görüşmeleri yapılacağı için şunu diyebilir miyiz? Tanınma sorunu çözülmüştür. Kesinlikle.
Tanınma sorunu çözüldü. Bizim bir yandan kafamızdaki şey ne? İtilaf devletlerine de arkadaşlar kendimizi kanıtlamak. Yani itilaf devletlerine de kendimizi tanıtmak. Biz buradayız. Bu devleti öyle kolay ele geçiremezsin mesajı veriyoruz arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Diğeri de İstanbul Hükümeti. İstanbul Hükümeti. İstanbul Hükümeti temsil heyetinin onayını almadan, temsil heyetinin onayını almadan İtilaf devleti ile antlaşma imzalamayacak. Antlaşma imzalamayacak. Burada biraz İstanbul hükümetinin otoritesinin sarsıldığını söyleyelim arkadaşlar. Çünkü buna karar veren kim? Temsil heyeti. Yani koca padişahı yönlendiren bir heyet var. Öyle söyleyelim. Ama zaten İstanbul hükümeti görevini layıkıyla yerine getirseydi Mustafa Kemal bu maddeleri sunmazdı bile. Yani İstanbul hükümeti tarafında olurdu. Öyle söyleyelim. İstanbul hükümeti biliyorsunuz hep anlattığımız işte İngiliz mandaterliğini istiyor. Yani o yüzden tam egemenlik, tam bağımsızlık istiyor Mustafa Kemal. Bu yüzden karşı. Tamam mı? Padişahı bu yüzden karşı diyebiliriz. Evet. Ve tabii şunu unutmadan İstanbul dışında bir meclis açılmalı. Bir meclis açılmalı dedi. Şimdi maddeleri tak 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 sundu. Evet. Salih Paşa bu maddeleri götürdü. Tabii bunun yanında gizli maddeler de var arkadaşlar ama gizli maddeler çok fazla karşımıza çıkan sorularda çıkan bir durum değil. Şöyle oluyor. Salih Paşa işte bu maddelerde diyor ki ben bu maddeleri diyor imzalatacağım diyor. Hiç merak etme diyor. İmzalatamasam da diyor istifamı basacağım diyor. Bakalım dediği gibi de yapacak mı? Şimdi şöyle tabii itilaflar orada yani İstanbul'da sen her ne kadar şu maddeleri götürsen de oraya Ali Rıza Paşa hükümeti de olsa bu maddelerin hiçbiri tak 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 kabul olunmuyor arkadaşlar. Ama şu var, şunu unutmayalım. Şu sonuncu madde önemli.
Bu maddeler kabul olunmuyor. İşte temsil heyetinin onayını almadan itilaflarla bir antlaşma imzalamayacak. Bak canım falan filan diye böyle hepsini tak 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 engelliyor. Ali Rıza Paşa tabii bunları onaylamayan kişi, onu da söylemiş olalım. Her ne kadar milli mücadele yanlısı olsa da bazı taviz vermemesi gereken de durumlar olacak arkadaşlar. Biraz tabii alakasız tavizler ama olsun. Yani bizim konumuz dışında. Evet. İstanbul dışında bir meclis açılmalı. Şimdi itilaflar tabii ki İstanbul dışında bir meclis açılmasını istemeyecek arkadaşlar. Yani bu kesinlikle onların görüşüne zıt bir durum. Bir meclis açılması aslında onların görüşüne zıt bir durum. Bir de şöyle bir şeye dikkat edelim. Meclis diyor değil mi? Meclisten bahsediyor. Arkadaşlar bir yerde meclis varsa seçim var mıdır? Kesinlikle. O zaman saltanat ne oldu? Yerde. Yani padişahın otoritesini yine yerler aldı mı? Aldı. Ama gerekli. Şimdi diyor ki Ali Rıza Paşa. Şimdi diyor bizim diyor kanun esasimiz var diyor. Kanun esasiye göre payitaht neresi, yani başkent neresi? İstanbul. O yüzden ne olması lazım? Meclisin İstanbul'da toplanması lazım. Yani biz İstanbul dışında bir yerde meclis açamayız diyor. Şöyle söylüyor aynı zamanda Mustafa Kemal, diyor ki eğer diyor bunu değiştireceksen diyor, yani meclisin başka bir yerde olması gerekiyorsa senin gelip meclise başkanlık edeceksin. İşte başkanlık ettiğinde meclisi burada İstanbul'da açacaksın. <clears throat> Aynı zamanda başka yere taşıyabilirsin. Yani anlatabildim mi? Mustafa Kemal'in İstanbul'a gidip meclis açması lazım. Açtığı mecliste de meclisin başka bir yere taşınması gerektiğini söylemesi lazım. Şimdi Mustafa Kemal şunu biliyor. Ben İstanbul'a adım attığım an kelle gidecek. Çünkü hakkında öldürülme kararı var. Yakalandığı yerde öldürülme kararı var. Öyle ki Mustafa Kemal'e karşı kin tutmuşlar, düşünün. Bundan dolayı Mustafa Kemal İstanbul'a gidemiyor. Zaten bu yüzden İstanbul dışında bir yerde meclis açılsın diyor. Kendisi de meclis başkanı olacak aynı zamanda. Ama bu maalesef kabul edilmeyeceği için şöyle bir durum söz konusu olacak. Diyorlar ki tamam bir meclis açalım. İstanbul'da bir meclis açalım. O yüzden şöyle diyelim yanına. İstanbul'da meclis açılacak diyelim. Tamam mı? Yani dışarıda değil de İstanbul içinde bir yerde meclisin açılacağını söylüyor. Kanuni Esasi'ye göre. Evet, bunları unutmayalım. Diğer maddelerden devam edelim. Mebusan Meclisi'nden bahsedelim biraz. Tamam mı? Evet. Siz bunun notunu alın. Ben de tahtayı sileyim.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi Mustafa Kemal dediğimiz gibi Mebusan Meclisi'nin şeyinden bahsetmiştik. Mebusan Meclisi'nin neden İstanbul'da olmasını istemiyor? Şimdi bunlardan bahsedelim. Çünkü biliyorsunuz İstanbul işgal altında. Artık fiili bir işgalden bahsediyoruz. Yani İtilaf kuvvetleri kukla gibi İstanbul hükümetini oynatıyorlar ve bu da tabii ki Mustafa Kemal'i, aynı zamanda diğer Türk milletini de, bunu bilen Türk milletini. Çünkü herkes bilmiyor. Anadolu halkının bundan haberi bile yok. Yani öyle söyleyelim. Bundan dolayı Mustafa Kemal bunlara nazaran bir şey çıkaracak. Ankara'ya gelecek, işte orada toplanacak, temsil heyetini oraya çağıracak. Bunların hepsinden bahsedeceğiz ama öncelikli olarak şu maddeleri yazalım. Mustafa Kemal'in temsil heyetini özür dilerim, Mebusan Meclisi'ni diyelim. Temsil heyetini demeyelim. Mebusan Meclisi'ni İstanbul'da ya da İstanbul dışında toplanmasını isteme nedenleri. İsteme nedenleri. 1. İstanbul'un fiilen İtilaf devletlerinin işgali altında olması. İşgali altında olması. 2. İstanbul'da saltanat taraftarlarının çoğunlukta olması. Çoğunlukta olması. Şimdi Mustafa Kemal ne yapmak istiyor? Saltanatı kaldırmak istiyor. Kafasında böyle bir düşünce var. Eğer İstanbul'da böyle bir yani meclis açılıp da işte orada başlanırsa her şeye de orada devam ederse milli mücadeleye, biliyor ki saltanat yanlıları daha çok olduğu için kendi düşüncesi ya da kendi idealleri biraz gölgede kalmış olacak. O yüzden bundan dolayı başka bir yerde olması taraftarıdır arkadaşlar. Bir de tabii ki zararlı cemiyetlerin merkezinin İstanbul'da olması. İstanbul'da olması. Evet, yazı çirkin olabilir ama hem söylüyorum hem yazıyorum. Ona göre biraz siz de notlarınızı dikkatli tutabilirsiniz. Ulusal iradenin özgürce tavır alamayacağı düşüncesi. Ulusal irade dediği halktan bahseder arkadaşlar. Yani orada bir baskı altında, saltanat baskısı altında. Bundan dolayı rahatlıkla itilaflara karşı bir tavır alamayacağından bahseder. Konu bundan ibarettir arkadaşlar. Böyle dediğimiz gibi başlık başlık alalım konuları, daha rahat ilerleriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat ediniz.